on beş yirmi dakika falan kendime gelemedim. Ölüme de bu kadar yaklaştım. Başka anım da olmadı yani.
İlk aldatılmam mı bu?
Bu, hayır, bu kız zaten beni daha önce dört kere aldatmıştı ama...
Dedi bir girdi kanka, sıkıştı burası. Ulan ölme şeklime bak, diyorum ki acaba burada ölsem ne diyecekler, mala bak nasıl öldü falan.
Oğlum ben de aldatıldım bir kere.
Aldatıldı.
Yatak kırılmış evinde arkadaşın.
Olayları.
Gitmek istiyor. <laughs> Şimdi kenara köşeye bir yere koysam ama kaybolmasın.
Herkese selamlar arkadaşlar. Broz'un yepyeni videosunda bu sekizinci başımıza gelenler serisiyle karşınızdayız.
sekiz oldu mu lan bu arada?
Bravo! Başka da var.
sekiz oldu. Ya sekiz ya dokuz.
Vallahi bokun teyzenin için açıklanırız yemin ederim.
Kesinlikle bugün gerçekten başına gelenlerle böyle artık yani herolaşan, e, kahramanlaşan iki isim.
<laughs>
Video çekiyoruz, video.
Arkadaşlar kayıttayız.
Ben burada çok...
Bugün başına gelen olaylarla e, ikonlaşan, kahramanlaşan iki arkadaşımız var yanımda. Toşko ve Mert Eren. Zaten onları tanıyorsunuz. E, tanımıyorsanız da açıklama kısmında tanıyacak linkler var. Ama e, ben, ben Toşko'nun başına gelen hikayeler kadar daha antin kuntin hikayeler <laughs> hayatımda duymadım. Hani okumadım, görmedim.
Hey, yalan söylüyorum kanka.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Ya uyduruyorum ben bunları yani.
Hayır baba bir dakika.
Sende hafif bir polim var ama.
Evet evet salla.
Var.
Pol, Polin ne? Polyanacılık mı?
Polyanlacılık. Şimdi söylediğin kadarıyla olayın başına gelmesi imkansız. Yani bu sadece bunu insan yetmiş milyonda birdir yani hani bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu bir şey hangisinden bahsediyor şu an?
Hepsi oğlum, <laughs> hepsini.
Sonuncusu daha ağırlıklı olmakla beraber.
Bir şey diyeceğim, bir olay mı anlatmak zorunda yoksa
Şöyle bir şey var.
Yok abi, istediği kadar anlatabilir.
istedik o zaman var ya sabaha kadar anlatır bu var ya, ben yetmiş beşinciyi dinleyeceğim.
Evet evet.
Şimdi senden başlayalım Toşko.
Şimdi kanka bak, öncelikle buraya geldiğim için çok mutluyum. Beni
<laughs>
Ne demek, her zaman, her zaman.
çağırdığınız için çok teşekkür ederim ve sizin gibi hiç değil bu arada.
Ekrandaki gibi değil değil mi bu hocam?
Daha iyi.
Onun da yerine sıkma.
Şöyle ben sadece şundan daha iyiyim. Kamera benim karşıma o zaman ben daha mutluyum. Çünkü hani şöyle yan dönerken ben biraz rahatsız oluyorum.
Hayır, saçmalama, bir şey yok.
Şöyle, o yüzden böyle olması benim için daha iyi oldu.
Evet.
Şimdi serinizi duydum, beğendim.
Evet, tam senlik.
Geldim. Evet, şimdi benim başımdan geçen olaylar var. Şimdi siz hangisini dinlemek istiyorsunuz? Onlar hangilerini dinlemek ister kardeşlerimizi bilmiyorum ama ben size birkaç tane başlık sunayım.
Ben aynen ben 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 bir
Siz
Başlıkları söyle, ilgi
tane
aralarından seçin.
çekicileri seçelim.
başlatayım ilk. İlk ben başlatayım.
Ee, dur ben bir sayayım önce. Benim oyuncu olacağımı iddia edip bir herkesin de tanıdığı bir fenomen bölündüm. Anlatacağım şimdi, bekleyin.
Hayır, ilk ben senin ne anlatacağını ilk ben seçeyim. Evet, telefonunu gördü sonra <laughs> sen peşinden gittin bana bir açıklama yapmayacak.
Ben sayıyorum arkadaşlar.
<laughs> Onu niye anlatmıyorsun?
Anlatıyorum. Siz karar verin. Halkı devlet büyüklerine karşı ayaklanmaya teşebbüs ettiğimi iddia edilen
Nasıl ya?
<laughs> Dağıl.
bir olay ve sonucunda bir buçuk yıl hapis yedim ee, ve beş yıl denetimli serbeste bırakıp Çağlayan'da falan adliyeleri mahkemeye çıktım.
Oo! Çok iyi.
Olay var.
Güzel.
Bunu birkaç yerde anlattım, sıkılmış da olabilirsiniz ya da bilenler de olabilir. Kız arkadaşımın peşinden İngiltere'ye gidip İngiltere'de, Londra'da aldatılıp geri dönme hikayem var.
Çok iyi.
Müthiş hikaye.
Yedi kere aldatılıp, pardon.
Ee, yolda kalıp e, saygıdeğer memur abilerimiz tarafından bir sanayiye götürülüp o sanayide totalde otuz bin lira dolandırılıp evime döndüğüm ve hala iki haftadır arabamı kullanamadığım, şu an yaşıyor olduğum bir olay var.
Bölüyorum ama yedi. Hala.
Siktir. Bro, bu video senin terapin olsun bu arada.
Bende olay yok.
Anlat.
<laughs>
Ya çok böyle çok var. Yani bunun gibi çok şey. Aldatılma hikayelerim çok fazla zaten.
Benim başıma bir şey gelmemiş bu arada.
Riyaz, bizim başımıza gelenler güllük gülistanlık.
İptal benim başıma gelenler yani.
Ben ölümden döndüm diye anlatacaktım.
Evet ya.
Ölümden dönmemişim. Ne bu
Ben...
Ölümden biz de döndük.
yaşamdan dönmüşüm.
Ben bayıldım, ağzımdan köpük çıktı, hastaneye gittim. Bu olaylar da başıma
Yok.
<laughs> Riyaz sen seç.
geldi.
Bro bir saniye.
Toşko hangi olaydan başlasın? <laughs> Çünkü kritik.
Şu hapis muhabbeti dikkatimi çekti. Twitter'dan mı bu arada bu?
Evet, Twitter'da.
O Twitter'da oldu. Hapis muhabbetini şöyle anlatalım, anlatırım bu arada. Bunun garantisini almam lazım. Kayıtlar her türlü size duracak ama ben her dediğimde büyükleyeceksiniz.
Tabii ki tabii. Kesinlikle. Tamam, tamam, okey.
<laughs> Oha.
<laughs> Kısaltmasını söyle.
Ben, sen, hayır sen sayın
Burası
Ben iki yıl daha yemek istemiyorum yani.
diyeceksin oğlum.
Takmıyor.
Ben bunun cezasını çektim. Yani sicilim çünkü temiz olduğu için
Ha, bu dava bitti.
Ha, bu dava aklandı.
evet bu sene bitti.
Toşko, Toşko aklandı
Daha yeni bitti.
temiz lan.
şu an. Toşko temiz.
Bu beş yıl denetimi harcadım. Şu an bu dava yok olarak gözüküyor. Yani atlattım ben bunu. Ee,
Toşko bu arada bilmeyenler için araya giriyorum. Twitter fenomeni aslında hani milyon,
şu an iki buçuk milyon
İki buçuk milyon.
iki buçuk milyon takipçisi var.
var.
Yani aslında bir tweet'i çok fazla insanı bir anda galyana getirebilecek potansiyelde. O yüzden aynen, ama hiç Toşko'da yok.
Ama değil, öyle bir adam değilim işte. Yani ölüyorum desem siktir git derler bana. Hani kimsenin öyle bir şeyim yok.
Evet.
Hani öncülük yapabilecek bir karakterim yok.
Bir kere atmış ölüyorum diye tweet atmış. Kimse cevap vermemiş.
Hani orayı da günlük gibi kullandığım için aldatıldığımı yazıyorum, başımdan geçenleri yazıyorum, sınıfta kaldığımı anlatıyorum. Aa, anılarıma şey de var bu arada, Enes Batur'un da içinde olduğu. Bir üniversite beni alıyor, bütün eğitim öğretimini biz üstleniyoruz diye ve o üniversiteyle başıma bir olay geliyor başında. YÖK'ten yüzde yirmi beş kontenjan sınırlaması deyip beni atıyorlar. Ve beni attıkları için ben şu an benim sicilim bozuluyor, beş ay sonra askere gidiyorum. O üniversitenin adını vererek ifşa edebilirim, beni çok zor durumda bıraktılar.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mahkeme ise de
Ama
Hayır yapma yapma.
mahkeme yani.
merak ettim hangi üniversite ya o?
Hayır ya yapma ya.
Bunu bipleyecekseniz <laughs> üniversitesi kanka.
Kardeşim ona ben siktir et.
<laughs> Niye ya, ben seviyorum. <laughs> Seneye beni alacaklar yüzde elli kanka.
Neyse bunu anlatayım mı ilk olayı?
Anlat abi.
Ya bir devlet büyüğümüzü işte insanlar böyle çok sevdiği için ben de kendimce hani Twitter ağzına, Twitter etkileşiminde ben bunu nasıl kendi ekmeğime dönüştürürüm diye düşünüp dedim ki ben bunu kendimce ironiye çevireyim. Hani insanların onu çok sevmesini, çok yukarıda görmesini başka şekillerde dile getireyim dedim. Örnek veriyorum işte sallıyorum sensin o adam. Diyorum ki Kerem Kısakol ilkokulda arkadaşları çiçek olurken Kerem Kısakol söğüt ağacı olup arkadaşlarının gölgesinde dinlendirilmiş falan filan diyorum.
Çok iyi.
Absürt şekilde bunları vurdum. Ondan sonra benim bütün bu tweetlerim toplandı. Beni halkı devlet büyüğüne karşı ayaklanmaya ve bir şeylere teşebbüsten Çağlayan'da Cumhuriyet Başsavcısı karşısına çıktım.
Hmm. O tweetler var mı şu an? Hani bulsak bulabilir miyiz?
Bu
Bulamazsınız. <laughs>
Bulamayız.
ben ben her yerden kaldırdım.
Onu kimse bulamaz artık.
Yani ben beş senedir hiç siyasi bir tweet
Anladım, tamam.
Evet evet.
atmıyorum artık çünkü. Ondan sonra zaten bu Cumhuriyet Başsavcısında ben bunları inkar ettiğim zaman e, oradaki anıyı anlatsam bir şey olmaz herhalde. Yani adam çekmeceden böyle bir kağıt çıkardı. A dört kağıtları şu kadar A dört kağıttı. Attığım bütün siyasiye çekilebilecek tweetler, bana gelen o tarzdaki mentionlar o zaman bunlar ne dedi. Ben dedim ki yani ne onlar dedim.
Oy.
Bir tane kağıt çekti, örnek tweet. Onu söyleyemem burada.
<laughs> Söyle kessinler, ben çok
Hayır hayır.
Bize söyle.
merak ettim.
Şimdi en sıkıntı olamayacakları <laughs> anlatıyorum bu arada.
<laughs>
Ondan sonra Çağlayan'da gittim ifade vermeye. Bana dediler ki işte e, yaptığın suç hani böyle böyle bir şey var. Ben de dedim e, kabul ettim. O kadar ilgili anlatıyorum ki bu arada bir kese kese anlatıyorum.
<laughs>
Oradan da beni Tekirdağ Adalet Sarayı'na çağırdılar. Mahkemeye çıktım. Mahkeme sonucunda da bana bir buçuk yıl hapis verildi bu suçtan dolayı. Ondan sonra beş yılda denetimli bu sene bitti. Bu suçtan kurtuldum. Artık öyle bir şey yapmıyorum. Zaten yapmamıştım. Yapmayacağım da. Bu benim sosyal medya kullanımı etkiledi mi derseniz etkiledi mesela.
Tabii canım çok ürkek davranırsın yani böyle bir olay olsa.
Çünkü yani evet hani insanlar ondan sonra sen bozdun.
Evet.
Hani çok para kazandığımı düşünüp para seni bozdu diyenler oldu. Takipçi sayın arttı artık biz umursamıyorsun diyenler oldu. Ama ben yani iki üç daha fazla like alacağım diye götüm yemedi yani hapise girmeyi.
Hayatını, aynen hayatını riske atmak yemez. Tabii.
Evet.
Mert Eren sende var mı bir şeyler?
Ben hiç hapse de girmedim kanka. Küçükken ilkokulda öğretmenim gözüme şey yapmıştı, silgi atmıştı, onu bir şikayet edelim dedik, onunla da uğraşmadım yani.
Maksimum.
İşte adliyeye gittim. Siz sabıka kaydım bomboş bir kağıt şu an. Ben anlatırım ama.
Sizde var mı beyler?
Adam bembeyaz. Oğlum ben bundan sonra ne anlatacağım?
Doğru.
<laughs>
<laughs> Adam neler dedi.
Bundan sonra bir şey anlatmak da sıkıntılı.
Tamam o bir tane daha anlatsın o zaman.
Ben dört beş tane daha anlatırım böyle.
Sen yeter ya şeyi anlatsana ya.
<laughs> Sıkıntı yok.
Köpeği anlat bari. Kö <laughs>
Tamamdır oğlum, Mert Efe de kendi anlatsın.
<laughs> Bende şey var işte ya. Abi benim evime hırsız girdi, tamam mı? Bundan birkaç ay önce.
Evet ben hatırlıyorum.
Sonra işte biz alarm sistemi falan filan takıldık ettik. Alper bir gün beni aradı. Dedi ki bro ben e, hırsız serisine başlıyorum. İşte Doğuş'un mekanına girmiş, senin de eve girmiş, bir gezeceğiz falan. Geldi abi Alper. Böyle baktı nereden girdi, konuşuyorduk. Ben olsam arka balkondan girerim dedi. Tamam mı? Herif videonun bir yerinde böyle bir şey söyledi. Ertesi gün arka balkondan hırsız girdi benim eve.
Aa.
Ama yani video hani yayınlanmadı. Herhangi bir yerde bir kaydı yok.
Video yayınlanmadı.
Ha.
Bizde video.
Ya zaten video yayınlansa şüphelim direkt Alper'di.
Direkt direkt.
Yani bayağı arka balkondan hırsız girdi abi.
<laughs> Doğru. Taktik vermiş o.
Abi inanılmazdı aynen.
Ya izliyorsa artık evde çalacak bir şey kalmadı.
Ne kadar, ne kadar?
Kanka hiçbir şey kalmadı ya. Giren eli boş çıkıyor. İlki zaten her şeyi çaldı.
Polis çağırdı, şey oldu. Polis böyle yalandan şey, yalandan dedim çok iyi yapıyorlar. <laughs> Polis geldi böyle ufak toz şeylerden attı.
Tozlar geldi ilkinde.
Evet abi ya.
Oğlum ilk...
Parmak izi alacağız dedi. Bir daha da ne gelen oldu, ne giden oldu.
Aynen. Ne giden.
Sen de gittin eşek gibi o evi temizledin ama değil mi sonra?
İkincisinde ne oldu? Evet.
Onu da sana yaptırdılar.
İkincisinde ne oldu? Babam böyle yaptı. Beyefendiler evi çok kirletiyor. Çağırmayalım. <laughs> İkincisinde hiç çağırmadık yani.
Doğru.
Hiç sıfır.
Bu tecrübeli hırsızlık yaşamış
Aa, çok iyi.
Ama
insan yani.
Aa.
izliyorsan artık alarm sistemi var. Girersen götündeki dona kadar göreceğiz. Vallahi girmesin o yeter ya.
Ama sonunda.
Benim bilmiyorum ya.
Annemin psikolojisi bozuldu oğlum.
Nereden?
Bu arada keşke nöbetçi dikseydik. Alarm sistemleri de o kadar pahalı olmuş ki. Hani orada ben adam çalıştırsam daha ucuza gelecek bana. Ama en pahalısını taktırdık yani.
Maddi kayıp çok var mı?
Ya direkt şeye geliyor bunlar. Ee, altın, takı toka almaya geliyorlar.
Ee, gümüş, elmas.
Ha, kalmadı bir şey.
Goblin gibiler amına.
Geçen şöyle bir şey başıma geldi. Bir arkadaşımı Bursa'ya bıraktım. Tam dönüyorum. Şimdi o araba oraya giderken ben hatta siz otobüsle gidiyordunuz. Bizimkiler otobüsle gidiyordu. Bizim araba yolda bir tur kaldı. Mert Efe'yleydik. Motor suyu falan bitmiş böyle. Ee, bir durduk yere bir gerginlik yaşadık dağ yolunda.
Hı.
İnerken de her şey sıkıntısızdı. Sonra dedik ki hani servis vakti geldi. Ani bir şekilde benim Bursa'ya gitmem gerekti. Bursa'ya gittim abi. Dönüş yolundayım. Kuzey Marmara Otoyolu'nu biliyorsunuz. Kapkaranlık. Milletin hayvan gibi gittiği. Zaten çok da radarın olmadığı bir yer. Ben de yüz otuz yüz yirmi ile en soldan gidiyorum. Abi bir anda şarkıda da yani müzik de dinliyorum bir yandan uykum gelmesin diye. Şarkının da sesi açık. Bir anda şöyle bir şey oldu bak. <laughs> Oldu tamam mı şarkının arasında.
Mert'ten geliyor diye mi şüphelendin?
Evet.
Tekim.
<laughs> He.
Arabada tekim. Şöyle bir baktım arada da ben böyle vitesi boşa alıyorum. Hani taksi kullanmıştım bir <laughs> iki bin
Temkin. Aynen. <laughs>
Az benzin yakar muhabbetine.
kilometre kadar aynen. Az benzin yakar diye boşa alıyorum. Lan dedim boşa mı aldım? Boşta değil araba. Direksiyona bir dokundum. Direksiyon kas katı. Şunu bile yapamıyorsun. En soldayım. Fren yok, gaz yok.
Kaçtı, kaçtı.
yüz yirmi yüz otuza gidiyorum. Ve hava kapkaranlık. Kanka ben bir şekilde, bak bir şekilde nasıl olduğunu hatırlamıyorum.
Allah'ım yardım et. Ne olacak?
Hani şok anı insanlar ne yaşadığını hatırlamaz ya. Ben bir şekilde kendimi sağa attım ama böyle elim ayağım nasıl titriyor yani on beş yirmi dakika falan kendime gelemedim yani. Ölüme de bu kadar yaklaştım, başka anım da olmadı yani. Ondan sonra çekiciyi...
Bu tarz durumlarda şey oluyor mesela İzmir'e falan giderken böyle hız rampaları oluyor. Oraya böyle giriyorsun yavaş yavaş duruyor.
Aynen. Zaten adam dedi ki bana sen hafif bir eğimli virajlı bir yolda olsaydın bu arabayı sittin sene kurtaramazdın dedi. Ondan sonra çekiciyi aradım. Arabanın akünün kayışı kopmuş ama bana sorsan hani akü bitti zannettim ben. Çünkü hiçbir aksiyon, hidrolik yok, şey yok. Dörtlüyü yaktım abi. Akü bitecek diye dörtlülerde böyle götüm götüm yanıyor. Hava kapkaranlık, en sağdayım, arabadayım. Biri arkadan girecek beni paramparça edecek diye de arabadan çıktım.
Ama çok
Böyle bir saat, bir buçuk saat boyunca çekiciyi bekledim. Çekici geldi, bir şekilde gittik ama yani gerçekten hayatımda bundan daha boktan bir gün yaşamamıştım yani.
Sen yine arabada falan yapmışsın. Ben poşetle ölüyordum, şu şey var ya.
Ne?
Cipslerin önünde reklam poşetleri oluyor ya küçük.
Evet.
Baturay'la Discord'dan konuşuyorduk. Ben de ağzımda onunla oynuyordum.
Onu böyle üfleyince diye bir şey
Ha, öyle ağzımda
Ha,
yapıyor.
üflüyorum falan filan.
diye ses veriyor.
Baturay'ı gıcık ediyorum. Bir şaka yaptı, ben de güldüm. Bu da ağzımda, tamam mı? Ben gülünce bir de ağzımı, ağzıma şey olur. Dedi bir girdi kanka, sıkıştı burası. Odamdayım, kapı kapalı, ses çıkaramıyorum. Nefes alamıyorum. Ne sesi? Yan yattım, kendimi böyle şok pozisyonuna sokuyorum böyle. Ulan ölme şeklime bak. Diyorum ki acaba burada ölsem ne diyecekler? Mala bak nasıl öldü falan filan.
Kayıtta değil ama değil mi?
Ne? Kayıt yok, hayır.
Kayıtta, yayında değil.
Şey, Discord'da Baturay da Discord'un öbür tarafında.
Ulan keşke video anı olsa ya.
Ben böyle sesler çıkarıyorum.
Yayında olsa güzel.
<laughs> Ne olan sesler çıkarıyorum yani.
İçeri şey yapıyor mu? Pırr yapıyor mu?
Hayır, yok, ses çıkarmıyor içeride kanka, yapıştı bir de böyle. Bir de onun üstüne bir de Haribo poşeti de yuttum ama o gitti aşağı gitti. <laughs> Hayır, bu sefer dedim ki boğazımda kalacağım ama mideme gitsin kanka.
Bitirsin diye mi yaptın? Ha.
Mert Eren'in bir gülüş serisi varsa yani bir gülüyor gerçekten.
Kafa ay, kırk beş dereceli bir arkaya gidiyor böyle.
<laughs> Diye böyle hani. Aynen şöyle gidiyor bir
Hayır.
<laughs>
de.
<laughs>
<laughs> Toşko, şu İngiltere anısını söyle. Yani benim onda da çok canım sıkıldı.
O çok kötü.
Tamam.
Anlattığın kadarını, bildiğim kadarını.
Arabayı da dinleyeceğiz ama değil mi? Ben izlemedim storylerini çünkü.
Arabayı dinleyeceğiz.
Aa, araba ne?
Araba final yani. Araba gerçekten en iddialı olay bence araba yani.
Ara, araba çünkü dün mahkemeye verdim bu arada.
Ha çok iyi.
Yakın ya.
Dün hatta mahkeme verirken Mert de yanımda vardı.
Sonra.
Böyle sunum yapıyorum.
<laughs> İfade yazıyordu.
Şu saatte bu oldu, kanıtı bu.
Aynen.
Bu saatte bu oldu, videolu kanıt. Böyle hepsini hazırladım, avukata gönderdim.
Çok iyi.
Alacağım o parayı ondan.
İnşallah.
Diğer konu, hepinizin zamanında bir toksik ilişkisi olmuştur bu
Oldu.
Net.
arada diye düşünüyorum. Hani böyle hani ne yaparsa yok deseniz yapmıyor falan. Benim de kız arkadaşım Koç'ta okuyordu.
Bunları söyleyince bir şey oluyor mu?
Yok yok.
Tamam. Koç Üniversitesi bunları yurt dışına gönderiyorlardı. Ya işte bir ailenin yanına orada kalmasına izin verip işte ondan sonra okula falan gönderiyordu. Kız benden izin aldı. Gidebilir miyim dedi. Ben de o an ilk defa bir ilişkide hayatım boyunca olgun karar verdiğim ilk karardı bu arada. Aklımı s**tim bu arada. <laughs> Dedim ki ben sana yok desem bile git. Çünkü hani ben sana yarın öbür gün hani özlesem bir iki haftaya zaten ben sana özledim yazarım. Seninle barışırız biz dedim. Hani beni dinleme dedim, sen git dedim. Bu gitti, biz her gün Skype'tan konuşuyoruz. Hani o işte aşkım işte çok özledim falan filan, ekranı öpmeceler yalandan filandan. Ondan sonra bu kız bir tane bir kere daha Skype'ı kapattıktan sonra bana telefondan mesaj atıyor. Diyor ki fotoğraflarınız bakarken ağlamaktan işte çok sıkıldım, seni çok özledim. Dedi, telefonu kapattı ve ben gittim profil A V M'ye vize başvurusu yaptım. Dört gün sonra İngiltere'ye vizem çıktı. Beşinci gün ne bilet alıp İngiltere'ye gittim. İngilizce bilmiyorum, sıfır.
İlk aldatılma mı bu?
Bu, hayır, bu kız zaten beni daha önce dört kere aldatmıştı. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Dört defa aldatıldın ve...
Bu beşinci.
Evet, bu beşinciydi. Ama pişmandı yani bu arada. Ben pişman. Yani bir, bir... <laughs> Kanka şöyle düşün bak. Bir, bir kızı aldatıyorsun, tamam, ben senin aşık olduğun kızım, tamam mı?
Tamam.
Gerçekten pişmansın. Seni affetmemi istemez misin yani?
Aldattıysa yok.
Kanka.
Kanka ilk ikide istersin belki.
Piş, evet pişmanlık dediğim bir olur iki olur ama dört
Üç dörtte ne dedin?
Aynen kanka şimdi hani düşün ki bir ilişkide yapılacak en aşağılık hareket.
ne? Dersin ya.
Kanka zaten yirmi birde alışkanlık haline geliyor insan. <laughs> Sana kalmış on dört amına koyayım.
Seviyordum o zamanlar. Ya şu an umurumda değil de o zamanlar seviyor.
Bravo.
Aşıktım abi, ne
Tamam gençlik.
Olur
yapayım yani?
Biraz da
Hani
olur.
gençlik var yani tamam.
yani kızın yalanlarını yakalıyordum. Sen bunu diyorum mesela kesin sarhoşken bana söyledin deyip hani ona ben bir koz verip o kozla kendimi tatmin edip öyle affediyordum yani.
<laughs>
Aşık olmadınız mı arkadaşlar? Hiç mi aşık olmadınız?
Doğru söylüyorsun.
Evet
Oğlum benim de
Tamam.
evet tamam.
anılarım depreşti lan böyle söyleyince.
İnsan yakıştıramıyor yani ona.
Evet evet.
Yakıştıramıyorsun ona.
Aa.
Ağlayacağım bak deyip.
Vallahi helal olsun, ben de ağlayacağım.
Bravo.
Ondan sonra ben hayatım bak yükseklik korkum var. Uçağa ilk defa biniyorum. İngilizcem sıfır, hiç yok. Zaten İngilizce bilmediğim için ilk önce Bilkent'ten atıldım. Dismiss oldum. Beni Ankara'dan attılar. İTÜ'ye geçtim. Orada da hazırlığı geçemedim falan. Ben İngilizce hiç yok bende, sıfır. Gittim oraya, kız dedi ki tarih gel. Gittim, kız arkadaşımdan. Benim için hayal gibi bir yer. Hani aşık olduğun kızla yurt dışındasın. Beraber işte Brighton'a gidiyoruz. Okyanus kenarında şarap içiyoruz. Londra'ya gidiyoruz ve orada tanıştırdığı iki tane insanla beni tanıştırdı. Biri kız, biri erkek. Biz sürekli beraberiz. Ben kızla kavga ediyorum işte, çocuk bana işte dertleşiyoruz işte, çocukla gidip içiyoruz, kardeşim böyle.
Eyvah ya.
<laughs>
Hayır ya.
İşte kardeşim böyle yap diyor falan.
Abim. <laughs>
Ondan sonra kız okula gidiyor.
Geliyor vallahi.
Okula giderken bana diyor ki işte sen çocukla takıl işte ben gelene kadar PlayStation oynuyor diyor. Ben çocukla PlayStation oynuyorum akşama kadar falan filan.
Eyvah.
Ondan sonra ben eve dönüyorum İngiltere'den. Ondan sonra ben beraber bir dizi falan izliyorduk. Bunu da arkadaşları çağırdı. Dedim ki sen git arkadaşlarını gör. Ben senden iki bölüm gerideyim, ben de orayı kapatayım dedim. Tamam aşkım canım cicim bilmem ne. Benim laptopun...
İngiltere'den İstanbul'a döndünüz.
Aynen.
Tamam.
Evet döndü.
Benim laptopun şarjı bitince ben benim laptopu kenara koydum, kızın MacBook'unu aldım. O da telefonuna bağlı, bütün fotoğraflar telefondakiler de orada var. Ben dedim ki ben gidene kadar neler çekmiş acaba dedim. Girdim fotoğraflarına, böyle yukarı doğru çıkıyorum benle olan fotoğrafları. Beni havalimanından alıyor. Benden önceki fotoğraflarına geçiyorum yavaş yavaş. Çocukla böyle bir yerde bir yanak yana fotoğrafını görüyorum. Mert gel bir. Böyle.
Ya sonra bizi gay sanıyorlar diye.
Böyle.
İlk bana geldi lan.
Evet.
Böyle bir duraksadım, dedim ki insanın arkadaşı olabilir yani dedim. Hani mesela benim de Eylül diye bir arkadaşım var.
Olabilir.
Eylül'le yanak yanayız ama hayatta yapmam bir şey kızla yani mesela.
Kesinlikle.
Olabilir dedim. Biraz daha yukarı çıktım. Bana uyuyorum dediği saatlerde sürekli. Yok İngiltere saati farklı sen anlamazsın falan.
Bir de Allah Allah.
Sanki hesaplayamıyoruz amına koyayım. Dedim o saatlerde mekanlarda, hani bana hiç mekanda story atmıyordu çünkü ya da mekan gidiyorum demiyordu, mekanda fotoğraflar gördüm. Biraz daha yukarı çıkınca o çocukla uygun olmayan fotoğraflarını gördüm.
Ne kadar uygun olmayan?
Hiç uygun olmayan fotoğraflar.
Yani öpüşüyorlar mıydı? Çok cinsellik mi?
Ya ben bilmem çünkü yorum yapamıyorum çünkü zaten şu an birlikteler. Benden sonra da Londra'ya gitmişler. <laughs>
Vallahi işi.
<laughs>
Çünkü bir fotoğrafları var, ben oradayken çekilmemiş.
Seni niye çağırmamışlar amına koyayım? Ayıp olmuyor mu kanka?
Şöyle bir şey de var, biz orada topluca fotoğraf çekiliyoruz, en sağda falan ben olurum, beni kesip paylaşıyorlar falan.
Ay.
Sıkıntı yok, canınız sağ olsun.
<laughs>
Ben hep diyorum bak, her yerde söylüyorum, ben uçakta korkum olduğu için ben gittim Brighton gördüm, okyanus gördüm, Londra gördüm.
Ya, uçağa bindim.
Aynen böyle deneyimler aldım, uçak korkumu orada yendim. Yani bana bunları yaptırdı.
Yani bir daha pişman olsam
Oğlum hala oğlum,
Yani ben teşekkür
neden?
hala oğlum diyor ya.
ediyorum. Yok hayır, ben
Harbi nasıl oradan bakabiliyor anlamadım.
Hala nasıl oğlum diyorsun oğlum?
gerçekten teşekkür ediyorum.
Sen bu kızı hala seviyorsun ha.
Hayır gerçekten bana bir şans daha verirse diyorum.
Hayır, sekizi istiyor kanka.
<laughs> Hayır hayır hayır, şaka bir yana.
Sekiz lazım.
Yok yani. <laughs> Bu kız benim, şunu anlatacağım. Bunlar burada gerçekten anlıyor. Bu beni totalde yedi kere aldatıldı, aldattı. Ben bunu İngiltere'den sonra da affettim. Bu olaydan sonra.
Evet, bu olaylardan sonra bir daha var zaten kesin.
Bu yedinci kezden sekizinci kez beni aldatma muhabbeti oluyor. Ondan sonra ben komple bittim. Bana sekizde bir dur geldi.
<laughs> Hayır hayır kanka.
Ve bunu mesela bizim bunlar gerçekten bak böyle anlattığım zaman insanlar şey yapmıyor.
Helal olsun, tam zamanı kanka, tam zamanında geldi.
Yalan söylüyorsun diyor, anladın mı? İnanmıyor çünkü her ilişkimde aldatıldım. Bundan bir sonraki ilişkimde kız bana şunu deyip ayrıldı. Ben neden köpek besliyorsun bilirsin köpek sevgisini. Ben neden köpek besliyorum biliyor musun Mazlum? Köpekler de senin gibi ne olursa olsun çok seviyor dedi.
Abi o ne ya?
Arabadayız, arabadan indi gitti amına koyayım.
Abi.
Ben böyle durdum, anladın mı? Şok oldum mesela.
Abi yok ya.
Oğlum normalde ben çok görsel hafızalı biriyim, tamam mı? Biri böyle hikaye anlattığında kafamda bir karakter canlanır.
Canlanır değil mi?
Bende de.
Mazlum'un kız arkadaşları asla bende canlanmadı.
Hepsi de çok iyiydi bu arada.
Evet, dünyanın en kötü kadını oğlum o ne?
Ha? Oğlum ben de aldatıldım bir kere.
Aldatıldıktan bir on gün bekliyor ya.
Askerde.
Bir kere diyor bak, bir kere aldatıldım diyor mesela ben.
Bak hayır ama dur. Mevzu çok aynı. Yatak kırılmış evinde arkadaşın. Eve girdim de yatak kırıktı.
Ve sen o kadar eminsin ki kendini kıramayacağından.
Ben, ben askerdeyim oğlum. <laughs> Ben askerdeyim.
<laughs> Oğlum.
Sonra mevzu patladı. Tamam mı?
Komutanı.
O da e, onun sebebi de oradan oldu, ortaya çıktı falan. Senin yaptığını yaptım ben de. Çok pişmanım ama sen de benimle ilgilenmedin falan. Ben de şey, evet ben seninle ilgilenmedim. Bunu bu yüzden bana yapmadın.
Ne vatanı koruyordu oğlum.
Anladın mı? Yani ben de öyle olumlamıştım. Ama
Baba askerdeysin zaten.
Yani dediğim gibi şey oluyor işte, insan sevince yakıştıramıyor kanka.
evet evet.
Yani o kız yaptım dese bile yo yapmadım diyorsun yani.
Konduramıyor.
Beyler yanlış anlamayın ama bir yere kadar
Bir yere
Evet, benim bir, benim bir
yakıştırırsın.
bir yere.
kere ihtimali
Yani
Bir yere.
oldu.
şimdi bir kere hadi yakıştıramadın ki ben onu da yapmadım hayatım boyunca.
<laughs> Aynen ben de.
Sen de yapmadın, sen yapmadın. iki ol, üç, dört, sekiz diyorsun.
Ama bak şöyle oldu kanka.
Kanka sekizi yememiş ama bak.
Bak sekiz...
Ha,
<laughs> Dikkatli
Ha.
yemediysen tamam, ben yanlış, ben yanlış anladım.
konuş.
Hayır ama bak bunlar insanın acı eşiğini yükseltiyor bir yerden sonra. Bak ben hep diyorum mesela şu an benim çok aşık olduğum bir kız beni aldatsın, ben e derim, bana ne derim, yoluma devam ederim.
Ne sen ezel misin amına koyayım acı
Anladın mı? Hani
Doğru söylüyorsun.
eşim?
şu an beni hiçbir kız üze, üzemiyor mesela.
Ne dedi? Ne?
Hani o konuda artım var. Çünkü hani bir, bir kız tarafından başıma gelebilecek şeylerin en tapını yaşadım yani.
Doğru.
Hani bu karı kız olaylarını saldım, artık hayatıma bakacağım dedim. Onda da sanayici sikti. <laughs>
Şimdi herhalde bizim kanal İşte iki iki buçuk seneye geldi artık. Senin gibi orijinal bir karakteri zaten görmediler. Senin gibi enteresan olayları da tatmadılar. Öncelikle Allah senden razı olsun diyorum ki kanalı bu tarz olaylarla bizim de mesela eşiğimizi yükselttin.
Şenlendir.
Bizim takipçi artık başımıza gelenlere bakmayacak, izlemeyecek sayende.
Beklentisi yüksek abi.
Yok yok.
Siktir
Ha.
Beklentisi yüksek.
bırakıyor.
Biz de diyemeyeceğiz ki.
Beklentisi yükseldi.
Biz de diyemeyeceğiz ki başımıza işte ne oldu? Arabanın motorun suyu bitti. Anlatamayız ki şimdi.
Ha, neyini anlatıyor? Covid oldu. Lan herkes oluyor.
E hadi.
Ha, şimdi.
Covid'i ben de oldum mesela, onu hiç söylemedim.
Doğru.
Bir şey değil adam hikaye.
Ay Covid oldu.
Yani yedi, yedi gün yattık çıktık nedir? Bir buçuk sene yatmışız ama.
Covid oldu, festivale gelemedi.
Oğlum Kerem geldi sabah dedi ki bana.
Festivale o kadar büyük Covid.
Ne anlatacaksın dedi. Dedim neyi anlatayım oğlum, ailen Covid oldu ya onu anlatırsın dedi. <laughs> Nasıl anlatayım oğlum şimdi onu?
<laughs> Doğru.
Kanka şöyle bir şey var.
Vazgeçmemek lazım. Sen nasıl intihar etmiyor?
Bunlar şuna mı altını çizmek istiyorum.
Ben olsam intihar ederdim.
Hani beni belki bu videoyla tanıyacak insanlar, kızlar demesin. Bunu zaten herkes vuruyor, aldatıyordur. Bir de ben takılayım makılayım aldatayım. Ben öyle bir insan değilim.
Yapmayın.
Hayatımda bir çeki düzen verdim.
<laughs>
Kendime bir karakter koydum. Birazcık daha sınırlarım var.
Böyle diyor, burayı belki koymazsınız ama geçen hafta Vogue'da üç tane kıza twerk yaptırıyordu. Böyle üç tane soru. Ben yapmayın.
Toşko'nun bu arada ben mekanlarda gözlediğim kadarıyla yani genelde ablaların ilgisini çekiyorsun şimdi.
Ya.
Yalan yok.
Kanka hayır öyle bir şey yok. Ben utangaç bir insanım.
Şimdi
Az önceki twerk yaptım dediğin kıza da bak. <laughs> Onun da şahitleri var. Hatta Halil İbrahim Göker de oradaydı. O da şahit. Kamera kayıtlarına bile bakın. İki tane kız bana twerk yapmaya çalışırken ben ikisine de mekanın ortasında bağıra bağıra dedim ki hanımefendi utanıyorum yapmayın. Çünkü gerçekten utanıyorum amına koyayım. Yani koca koca insanlar ve kız bana diyor ki hoşuna gitmiyor mu falan filan diyor. Ben utangaç bir insanım. Sürekli gözümü kaçırıyorum. Mert'e bakıyorum. Mert bana böyle böyle devam et falan diyor. Ya videonuzun konu şeyini de çok uzatmak istemiyorum bu arada.
yo estağfurullah sen konuş baba, şu an
Şimdi siz ne kadar kesiyorsunuz bilmiyorum da.
Yok sen konuş, biz
<laughs> içerik
Diyorsan ki hayır.
dinleyelim ya.
sekizinci bölümünde tapını gördü yani daha.
Hayır bunu bölelim diyorsan başka videoya da gel diyorsan onda da anlatırım. Şimdi çok uzun.
Bro ben üç bölüme böldüm şu anda yani.
<laughs> Riyaz buradan bir beş bölüm çıkar.
<laughs> Seni Allah.
Çünkü diğer türlü kanıtlı şey de var.
Hayır.
Enes'le beraber de Enes yüzünden iyice atıldığım okul falan filan var.
Şimdi arkadaşlar daha anı bol ee, ama bizim anımız bittiği için hani devam etmemizin bir olayı kalmadı.
Evet. Video iyice çünkü benim videommuş gibi olmaya başlıyor.
Kesinlikle ya bir haş.
Ama konuk olduğum en güzel videoydu
Haşa.
Hayır şimdi bir dakika
sayenizde bu
Ne demek
biz
arada.
istiyorsun?
Adam döktü burada ama ya.
biz böyleyiz.
Biz böyleyiz, böyleyiz,
Biz böyleyiz.
Böyle.
Hani senin anın bizim anımızdır.
böyleyiz bu arada.
Hani e, o yüzden şey değil kesinlikle.
Anladım.
Biz e, biraz daha hazırlanalım. Şimdi Riyaz'la biz çok pasif kaldık yani bizim olayımız kalmadı yani hani.
Abi ben olayı söyleyeyim mi benim yaşadığım?
Yo, eski olayları da evet
Söyle abi.
Eski değil ya, yeni Rize'ye gittik, dağda kaldık işte o bir o var.
şey yapabiliriz.
İşte yolda kaldık falan böyle kar yağışından falan bir şey yok yani.
Doğru. Anıysa yani bu da. <laughs>
Dağda.
Ne yani şöyle?
Bu ay Toşko bu da on beşinde, on beş yaşında.
Dağda mesela o dağda kalıp üstüne dağda kaldığı sürede aldatılır.
Anlatılıyor.
<laughs> Ben dağdayken beni koruyun.
Ben daha da doğdum amına. <laughs>
Ama bunları bak şey anlattıktan sonra şeyi düşündüm. Ulan biz mi sevmedik lan adam gibi falan böyle oldu.
Yok abi.
Harbi ama yok ya. Hayır ya.
Yok hayır.
Bu, bununki enayilik kanka.
Evet enayilik bir yerde enayilik.
Bir yere kadar okey de bir yerden sonra yedi ne?
Ya akıllandım tabii de
Doğru.
Ya şey yapmış ya, bir kere yakalamış, kız arkasını dönmüş gitmiş, tamam mı?
enayilikte yaşadık.
Bu kız bunu aldatıyor, telefonunda yakalıyor, telefonunu gösteriyor bu ne diye. Kıza telefonunu alıyor gidiyor, tamam mı? Bu peşinden gidiyor, diyor ki bir açıklama yapmayacak mısın? Hala yani sekizi zorluyor adam.
Kıza diyorum ki sarhoştum de affedeceğim seni.
<laughs> Kız gidiyor ama peşinden
Bak peşinden
Oğlum müthiş pasör ya.
gidiyor.
koşarken onu diyorum. Bak diyorum ki sarhoş Ben de yaparım belki diyorum falan. <laughs> Affettirmeye çalışıyorum. Öyle şeyler oldu.
Sen aldattın mı son kez soru?
Ben hayatım boyunca yalan konuşmayı sevmem, bir kere aldattım. Ama pişman oldum zaten. Ama aldatma da şu, bak şunu aldatmadan sayıyorum.
Oo.
Kız benden ayrıldı, bir hafta ayrı kaldık. Ben orada biriyle konuştum, sonra biz kızla barıştık.
Konuştun mu sadece?
Konuşarak.
<laughs>
<laughs> Konuşarak.
You were on a break.
Dertlerimizi karşılıklı anlatarak.
Tamam, onda bir şey yok.
Dertleşmiş oğlum.
Oğlum şey burasında dövme var. Kızın adı
Evet bu arada.
Sen şaka yapıyorsun.
yazıyor burada. O yedi kere aldatan
O,
Bir saniye, o kız
kızın
Dövmeyi bak,
mı?
baş harfi var.
önce şunu söyleyeyim. Bu kız şimdi benden ayrılmıştı, bayağı ağır küfür etti, her yerden engelledi. Ben gittim kızın dövmesini yaptım, belki benimle barışır diye.
Bu üçüncü ayrılmada mı aldat?
Of.
Evet, üçüncü altışında gittim dövmesini yaptırdım. Ondan sonra bunu gittim kızı, kız da o sırada hatta Bursa'daydı arkadaşlarımızın yanında. Oraya gittim, gösterdim, kız dövmeyi görünce barıştı ama onu da söyleyeyim.
<laughs> Kaçla
Baba barışın.
Ondan sonra ya o kadarını çok hatırlamıyorum.
kaç arası bu? Üçle dört arası mı? Dörtle yedi arası.
Barıştık, ondan sonra beni bir daha aldatınca ben bunu kapattım. Ondan sonra kapatma işlemi çok acınca bunu iki seansa böldük. İlk seansı yaptık, hala biraz gözüküyor. İkinci seans yapana kadar biz bir daha barıştık, böyle kaldı.
Belki gözükür kanka.
De çok görmek istiyorum onu.
Gözüküyor zaten.
Gözüküyor alttan.
Ense tıraşı, ense tıraşının kusura bakmayın. Dağda doğduğumuz için.
Bak orada şey M yazıyor. Pati var. Köpek şey Minnoş şu anki evindeki kediyi kıza almış. O kedinin patisi var, bir de kızın baş harfi var.
Yani biz aileydik, böyleydik en başta.
Allah'ım ya.
<laughs> Ama olmadı.
<laughs> Yani şimdi <laughs> elimde
Baba benim anladığım kadarıyla siz hep böyleymişsiniz.
Evet, olmadı. Ya ben de
şey yok.
Bilmemiş bile.
Ay.
sevgi bitmez.
Yedi parmak yok elimde.
Heh, bak bu.
Yedi parmak olsa onu da
<laughs> Aynen bu bak.
Bak bak sizin ilişki bu. Sen hep
Bizim
Ay be, orada beş, iki de burada var.
böylesin, o hep böyle.
<laughs>
Dışarıda başka eller de var.
Aynen. <laughs>
Siz böylesiniz kanka.
Gel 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 gel.
Öyle olursunuz.
Biz böyleyiz böyle.
Sağlık olsun, ne yapalım be. Ben gene severim ama.
Yaşandı bitti.
Ben bizde sevgi bitmez.
Yok yok.
Biz gene severiz.
Allah
Tabii tabii
Tamam,
Allah.
dokuz, on, on bir olur.
başkasını inşallah artık. O kızı seversen ben mani olacağım çünkü.
Yo on değil canım, ondan bahsetmiyorum. Ben gene bir insana değer veririm.
Aynen.
Sevgilisi var diye bahsetmiyor bu arada. Sevgilisi olmasa bahsedebilir.
Ha tamam. Bahsedebilirim. O zaman arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben bununla bile boğulabilirim her an bakın. <laughs> Bunu benden uzak tutun. <laughs>
Şu videoyu bir kapatayım da. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Toşko ile Mert Eren'e tekrar teşekkür ediyoruz. Takip etmeyi unutmayın.
Çok memnun oldum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like it, like.